Çok iyi, çok iyi. İşte
Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, şimdi sizlere nasıl kendinize bedava 600 UC alabilirsiniz bunu göstereceğim. Yeni bir site çıktı arkadaşlar. Kayıt olduğunuz zaman size direkt 600 UC veriyor. Ve daha fazla UC kazanmak istiyorsanız da arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Ve her davet edişinizde de 600 UC kazanabiliyorsunuz. 10 numara bir site. Şimdi dostlarım, hemen sizlere direkt siteyi açıklama kısmında verdim. Arkadaşlar, hemen linki açıklama kısmında verdim. Tıkladığınız zaman arkadaşlar sizlere bir tane site atıyor. Hemen mesela ben de tıklayayım. Tıkladığınız zaman arkadaşlar sizlere direkt site atıyor. Buradan arkadaşlar hemen siteye kayıt oluyorsunuz. Bakın, burada telefon numaranızı istiyorsunuz. Telefon numaranız ile siteye kayıt oluyorsunuz dostlarım. Ve direkt 600 UC'niz hesabınıza geliyor. Yeni bir site olduğu için arkadaşlar şu an herkes yapıyor. Hemen hızlı olun, bitmeden yani. Buradan arkadaşlar yani bedava bir şekilde 600 UC'nizi alabiliyorsunuz. Daha fazla kazanmak istiyorsanız da bu linki paylaşmanız gerekiyor dostlarım. Ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok UC alıyorsunuz. Ama ilk kayıtta da 600 UC veriyor. Herkese bol UC'ler, bol, bol kazançlar diliyorum. Seviliyorsunuz. Bay bay.